Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir normal çantamda ne var videosu çekeceğiz. Günlük çantamda ne var videosu çekeceğiz. Evet. Günlük çantam böyle. Şu an saat bildiğim kadarıyla beş buçuk. Bir de arkadaşlarla ödev yapmıştık. Arkadaşımın evine gitmiştim. Bu çantamı götürmüştüm. Böyle. Şurada şöyle iki tane boncuklu, şuraları örgülü. Şurada şöyle boncuğu olması lazım fakat koptu. Şöyle buraları örgülü. Şurada bir ağaç detayı var. Bu çantamı bana Merve ablam, dayımın kızı hediye etmişti. Arkası böyle düz, örgü falan yok. Ee, fermuar falan yok. Sade bir şey. Hemen başlayalım. İlk önce şu büyük elime gelenlerle başlayalım. Paul Clent'in Simyeci adlı bir kitabı. Şöyle şatolu. Şöyle. Gerçekten güzel bir kitap. Yani şu ana kadar otuz dördüncü sayfasındaymışım. Gerçekten güzel bir kitap. İngilizcemi geliştirmek için Lixt Out'un Steak ikili. Öyledir. Sesim kötü, kötü gelebilir arkadaşlar çünkü hastayım. Şöyle. Bunun bir de dezavantajı, e, şurada bir şey var. Bu sayfada ne anlatılıyorsa burada da aynı şey var. Bütün sayfalarda öyle var. İşte sonunda da bütün şeylerle ilgili sorular sorular. Gerçekten güzel bir kitap. Bu arada arkadaşlar ilk çantamda ne var videosunda e, sevgili arkadaşımız, e, ismini şu an unuttum, hatırlamıyorum. Arkadaşımız bana o çanta yaşlı çantası demişti. E, yaşlı çantası olabilir çünkü ben o tarz ve klasik, klasik çantaları kullanmayı çok seviyorum. Böyle e, böyle bu tarz çantaları seviyorum işte. Onun demesi benim kalbimi kırmıştı açıkçası. Her neyse hemen devam edelim. yüz milli Avon Kore'nin Lix modlu salatalı şöyle bir kremi. Şöyle. Aşağı istek video yazarsanız sevinirim. Şöyle bir set almıştım. Şöyle üç buçuk T L'ye almışım.
İşte e, kaş ve kirpik fırçası, e, kontür fırçası, karıştırma fırçası, far fırçası, dudak fırçası olan bir set. Bunun ismini unuttum. Süngeri var ve bir aynası var fakat aynam çantamda içinde olabilir. Böyle üç buçuk T L'ye almıştım. Ucuz bir ürün. Hemen başlayalım. Hemen devam edelim. Böyle bir kremim var. Sivilce geçiren bir krem. Krem. Psovate'nin böyle bir kremi var. Ay, kapatamadım. Bir kremi var. El kremi var yine. Bunun küçüğünü bulamadım galiba. Yoktu. Avon'dan aldım yine iki yüz elli milli. Skin So Love'un şöyle bir el kremi. Kokusu gerçekten güzel kokuyor. Kokusu galiba e, vanilya kokuyor. Gerçekten güzel kokuyor diyebilirim. Aynısı da buydu. Şu kalp ve işte şu kardeşim vermişti. Şöyle. Şu an beni görüyorsunuz. Böyle bir aynası var. Burası yakın, burası uzak. Telefonum var. Tablet telefonum fakat ben bunu telefon olarak yerine kullanıyorum. Şöyle. Şu an şarjı bitmiş. Şarj takmam lazım. Şöyle bir de Sparks'in yıllardır kullandığım bir parfüm. Hiç vazgeçemiyorum bu parfümden. Şeffaf ve çok güzel. Böyle. Kokusu çikolata kokuyor galiba. Bu el yüz kremi, yüz el ve vücut kremi. yirmi dört saat boyunca nemlendirici, rahatlatıcı, yüzde yüz doğal meyve özleri. Şöyle bu krem de yeni almıştım.
Yanımda bol miktarda krem taşımaya çalışıyorum çünkü yüzümde sivilceler var. Şöyle Erko'nun bir kremi. Bugün arkadaşıma küpelerimi gösterecektim. O yüzden küpelerimi götürdüm. Favori küpem ise bu ayıcıklı küpe ve Yusufçuklu küpe. Böyle küpelerin videosu da yapabilirim sizlere. Böyle bir kutuda saklıyorum. Bir tane tel toka, bildiğimiz bir tel toka. Bir tane yüzük. Eklem kemiği yüzüğü. Anahtarlar. Evin anahtarı, halamın evinin anahtarı ve odamın anahtarı. Çünkü bazen eve gitmek istemediğimde halam evde olmuyor bazen. Çoğunlukla evde olmuyor zaten. Halamlara gidiyorum. Metal bir saatim var. Şöyle şuraları da bakayım. Evet, son olarak da makyaj çantam var. Termal kapanmayan bir makyaj çantam. Hemen başlayalım lan. Of, döküldü. Şunu dökelim de. Galiba dökülecek. Pudrası işte böyle göstereyim. Çünkü dökülüyor. Bildiğiniz bir pudra. Şöyle süngerli içi top olan. Biraz döküldü de şu an. Yani şu an. Böyle bir Avon Cleanser'ın aldığı alık diyorum. Bronzer'ı. Tenime gayet beyaz bir şey. İki tane kapatıcım var. Fakat bu bitmek üzerinde. Rhapsody'nin fondöteni var. beş numara. Avon Cleanser'ın on beş numaralı burası var. Kedi dili fırçası var.
Avon'dan bir fırçası var. Galiba bunun fiyatı on liraydı hatırladığım kadar göre. Şöyle Avon Cleanser'ın bir pembe bir ruju var. Ben swatchlayayım. Şu renk. Kenarları papatyalı. Eğer gözüküyorsa tabii ki de. Şöyle bir şey var. Ee, göz kalemi var. Pembe renkli bir göz kalemi. Benim e, çantamda ne var videom bu kadardı arkadaşlar. E, beğendiyseniz like, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenme, beğenmedi tuşuna ve neden beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim. İstek video yazarsanız sevinirim. Hepinizi öpüyorum. İyi günler.